Öncelikle hepinize merhabalar diyerek başlamak istiyorum. Ne konuşacağım, ne söyleyeceğim? Diyeceğim ki başlık gibi nasibimiz nerede? <laughs> Neredesin gerçekten? Çünkü onu bulana kadar ne kadar çok zaman geçiyor bazılarımızın. Herkes şanslı değil. Hemen direkt çak diye bulmuyor. İnsan istiyor ki insan oluyoruz. Hemen gelsin bir şeyler böyle tık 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 yerine konsun. Ve hani bir yaşa geldikten sonra, 25 yaşındayım ben. 25 yaşına geldikten sonra daha çok böyle hani sen mi beğenmiyorsun acaba insanları? Öyle mi oluyor? Şöyle mi oluyor? Eminim ki size de aynı sorular söyleniyor. Aynı cümleler kullanılıyordur. Yani beğenmiyorum değil, kriterlerime uymuyor diyorum ya. Yani o insanla bir eve gireceğini düşünemiyorsun. O insanla kendine uygun bulamıyorsun. Bir şeyler, bir takım şeyler içine sinmiyor. Sinmesi lazım ki bir şeyler olumlu gitsin. Yani inanıyorum ki siz de aynı şekilde düşünüyorsunuzdur. Aynı tepkileri vereceksinizdir. Bu yaşa gelmiş insanların bence ve ilerisi için konuşacağım. Yani birçoğunun seçilmiş yalnızlık, seçilmiş bekarlık durumu oluyor diye düşünüyorum. Çünkü hani biz istemiyoruz o. Yani önümüze çıkanlarla olmasını istiyoruz ki hayırlısı da bence böyle. Çünkü içine tam sinmeyen bir insan olduğun zaman görüyoruz birçok insan boşanıyor. Tabii ki kimse boşanayım diye evlenmez ama sağlıklı bir ilişki için kendini tanımak gerekiyor ve kendine uygun birini bulmak gerekiyor. Ben buna inanırım her zaman. O süre zarfı arasında hani ne zaman olur, ne zaman biter, ne zaman aradığım gibi birisi çıkar hiçbir fikrim yok. Gönül ister ki <laughs> en kısa zamana çıksın ama bazı şeyler peşinden koşularak olabilecek şeyler değil. Hani sınavı olsa, bir şey kazanılacak olsa çalışırsın, kazanırsın. Ama bu öyle bir şey değil. Çalışsan da bir şey değişmeyecek. Nasibinde varsa seni bulacak, yoksa bulamıyor maalesef. Aramakla dediğim gibi olmuyor. İstiyoruz Allah'tan. Dua ediyoruz bir şekilde. Eminim ki sizler de öyle yapıyorsunuzdur. Ama dediğim gibi günümüz ilişkileri yeterince yüzeyselleştiği ve insanlar giderek, yani bilmiyorum eskiden de mi öyleydi fikrim yok ama şahsen böyle ne bileyim basitleştiler ya, basit oldular insanlar. Hepsi sanki diğerinin kopyası gibi ve amaçlar böyle belli bir takım amaçlar var. Hani ruhunuz eğer ince bir insansa, yani ruhunuz inceyse, dünyaya farklı bakış açılarıyla bakıyorsanız eğer, bu dünyaya ayak uydurmanız gerçekten çok zor. Yani kendinize uygun bir insanı bulmanız çok zor. Ruh eşi olarak söylüyorum. Çünkü herkes gibi hani olan, herkes gibi olan insanlarla yapamazsınız. Herkes gibi olan insan hoşunuza gitmez.
En iyisi demeyeyim, sizin için en uygununu ararsınız. Aslında bu bundan ibaret. En iyisini aramıyorsun. Çok şey de beklemiyorsun sen. Sadece kendin için, kendi ruhun için en doyurucu, en böyle seni mutlu edecek insanı arıyorsun sen. Yalnız değilsin. Biz bir sürü kişiyiz bence bu durumda olan. Bir gün belki olur, hani buluruz, bulamayız, hiçbir fikrim yok. Umarım buluruz. Bazen bazı şeyler gecikir. Hani gecikmesi de umarım güzelliklere çıkartır. Yani iyi ki gecikmiş diyen insanlar da var. Ben duyuyorum, biliyorum. Hani Allah öyle bir planda çıkartıyor ki karşısına. Sen bir yere gidiyorsun ve geç gidiyorsun oraya diyelim. Bir işin olacak. Oraya geç gidiyorsun. Bir anda o insan karşına çıkıyor. Yani normal zamanda olsa, normal zamanda gitsen o kişiyi bulamayacaksın. O kişiye yetişemeyeceksin ama bu ilahi planda öyle güzel diziliyor ki yani bunu bazen kendime söylerken, içime işlemeye çalışırken bazen ben de diyorum ki yani bu kadar da olmaz. Hani bu kadar da gecikmez istekler, dualar bu kadar da gecikmemesi gerekiyor diyorum. Ama bir yandan da bunlara baktığım zaman diyorum ki her şerde bir hayır var. Senin de bir yerlerde şu an öğrenmen gereken dersler var. Belki de kendini gerçekleştirmen gereken, kendi hayat yolculuğunda öğrenmen gereken bir takım şeyler var. Şu an onları öğreniyoruz ki ilerideki hayat arkadaşımıza daha iyi hazırlanmak için diyorum. Öyle yani bu şekilde bir konuşmak istedim. Günümüzün çirkinliğinden, basitliğinden, insanların gerçekten yani biriyle konuşurken zevk alamıyorsun artık. Hani olmuyor. Zevk alma durumu yok bence. Çünkü dediğim gibi herkes tek tip, aynı fabrikadan çıkmış gibi aynı muhabbetler, farklı bakış açıları yok. Düz bir zemin, düz bir zemin. Böyle olmaz yani. Eğer dediğim gibi ruhunuz inceyse, hayata farklı bakan biriyseniz bulamamanız çok normal. Umarım aynı ruha sahip insanlar bir gün birlikte olur, bir gün karşılaşır. O şekilde <laughs> bu da benim düşüncelerimi belirttiğim bir video oldu. Umarım yorum yaparsınız. Merak ediyorum benim gibi olanlar var mı? Ne düşünüyorsunuz? Hepiniz hoşça kalın. Görüşürüz.